Çevreye duyarlı faaliyetleriyle dikkat çeken Çorum Belediyesi inşaat atıklarını da sorun olmaktan çıkardı. İnşaat ve yıkıntı atıkları Çorum Belediyesi'nin faaliyete geçirdiği inşaat ve yıkıntı atıkları geçici biriktirme alanında toplanıyor. Çorum Belediyesi'nden yapılan açıklamada tesisimize 8 aylık sürede vatandaşlarımız 87 ton 900 kilogram inşaat ve yıkıntı atığı getirdi. Belediyemizi arayarak atıklarının alınmasını talep eden vatandaşlarımızdansa 175 ton 400 kilogram inşaat ve yıkıntı atığı topladık. Toplam 263 ton 300 kilogram inşaat ve yıkıntı atığının çevreye zarar vermesini önledik. Önceden kaçak olarak dökülen dere ve yol kenarlarında temizlik çalışması başlattık denildi. Açıklamada tadilat molozlarının özellikle dere ve yol kenarlarına, verimli tarım alanlarına gelişigüzel dökülmesinden dolayı meydana gelen çevre kirliliğinin önüne geçildiği ifade edildi. Öte yandan inşaat atıklarının ekonomik değeri de korunuyor. İnşaat ve yıkıntı atıkları geçici biriktirme alanında küçük çaplı işlemlerden geçirilerek tekrar kullanılıyor. Yeni yapılan kaldırımların zemin dolguları ve diğer altyapı dolgu çalışmaları bu atıklarla gerçekleşiyor. Böylece hem çevre korunuyor hem de ekonomiye katkı sağlanıyor.